Herkese selamlar. Beşiktaş haberleriyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Beşiktaş'la ilgili başlıklara bakalım şimdi de, özellikle Saiss ismi ön plana çıkıyor. Anlaşmanın detaylarına ilişkin bilgi de vermiş Fotomaç Beşiktaş sayfasında iş bitirici Saiss başlığıyla paylaşmış okuyucularıyla bu haberi. 32 yaşındaki faslı stoper saha içi özellikleriyle öne çıkıyor. Siyah beyazların yeni stoperi Romain Saiss kararlılık, konsantrasyon, soğukkanlılık, takım oyunu, denge, güç ve isabetli pas konusundaki yüksek istatistiğiyle dikkat çekti. Ve daha önce de ismi anılıyordu Beşiktaş'la. Tam 3 yıllık sevda şeklinde de bir küçük haber paylaşmış gazete. Beşiktaş'ın yeni transferi Saiss tam 3 yıl önce yaz transfer döneminde de Kartal'ın gündemine geldi. Wolverhampton kulübü de o dönem 29 yaşında olan oyuncuyla görüşen dönemin futbol direktörü Ali Naibi ile prensipte el sıkışmıştı ancak devamında transfer suya düştü demiş. Ama artık gerçekleşiyor transfer ve anlaşma 2+1 yıllık bilgisini paylaşmış okuyucularıyla. Gazete şu şekilde: Başkan Ahmet Nur Çebi ve sportif direktör Ceyhun Kazancı'nın yürüttüğü transfer görüşmelerinde 32 yaşındaki stoperle 2+1 yıllık anlaşma sağlandı. Beşiktaş'tan yıllık 1,5 milyon avro kazanacak olan Saiss maç başı ve bonuslarla birlikte 500 bin avro daha kazanabilecek. Siyah beyazlı kulüp oyuncuya 6 gidiş dönüş uçak bileti, ev kirası ve araba da verecek demiş. Bu şekilde bir anlaşma detayına yer vermiş gazete. Weghorst ismi bekleniyor. Özellikle Ahmet Nur Çebi de açıklama yapmıştı. Çarşamba günü oyuncunun cevap vereceğini transfere ilişkin söylemişti. Bugün kararını açıklıyor şeklinde de üst başlıkta kullanmış. Bu haberi okuyucularıyla paylaşmış gazete. Hollandalı forvet Weghorst siyah beyazların transfer teklifine bugün yanıt verecek. Kara Kartal 29 yaşındaki golcü yıldızdan olumlu bir geri dönüş bekliyor. Transferin %80 %90 bitirildiğine yönelik de biz haberler alıyoruz. Ama tabii ki oyuncunun kararı belirleyici olacak bu konuda. Beşiktaş kulübünün net olduğunu ifade edelim. Larin Kartal'ı sildi. Bir diğer başlık, Beşiktaş'ta olan sözleşmesi sona eren Kanadalı Yıldız kendisine ait Instagram hesabından Beşiktaş formalı tüm fotoğraflarını kaldırdı demiş. Artık o da kariyerine başka bir kulüpte devam edecek. Büyük bir ihtimalle de Yunan Ligi'nde forma giymesi bekleniyor. Oyuncunun Suudi Arabistan'dan, Katar'dan teklifler var ama Katar 2022 Dünya Kupası'na Avrupa liglerinden birinde oynayarak hazırlanmak istiyor. Ona da bundan sonraki kariyerinde başarılar dileyelim. Jackson Muleka harekatını paylaşmış gazete Kutucuk haberinde. Kasımpaşa'nın devre arasında Standard Liège'den kiraladığı Jackson Muleka ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. Demokratik Kongolu oyuncu için Belçika ekibi 3 milyon avro bonservis bedeli talep ederken Kasımpaşa satın alma opsiyonunu kullanmamıştı. Siyah beyazlar teknik direktörü Valerien Ismael'in de onay verdiği 22 yaşındaki kanat forveti için girişimlerini sürdürüyor demiş gazete.
TRT Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Flash iddia, kız arkadaşı ikna edildi.
Beşiktaş'ın dış transferdeki ilk hedefine ulaştı ve kiralık olarak renklerine bağlamak istediği Weghorst ile anlaşma sağladı. Siyah beyazlar İngiltere'nin Burnley takımında forma giyen Hollandalı santrafor transferini imza aşamasına getirdi. Premier Lig'den Championship'e düşen Burnley'in elden çıkartmak istediği Weghorst ile daha önceden el sıkışan yöneticiler futbolcunun kız arkadaşı Nikki Van Esch'in kararını bekliyor. Van Esch'in de İstanbul'da yaşamayı kabul etmesiyle transferin önündeki en büyük engel kalkmış oldu. 29 yaşında 1.97 boyundaki Weghorst Beşiktaş'tan yılda 2 milyon 700 bin euro garanti para alacak. Siyah beyazların başkanı Ahmet Nur Çebi hatırlanacağı üzere daha önce yaptığı açıklamalarda transferde en yüksek parayı santrafora vereceğiz ama alacağımız santrafor kalitesi tartışılmayacak bir oyuncu olacak ifadesini kullanmıştı. Beşiktaş geçtiğimiz Ocak ayında 14 milyon euroya transfer ettiği Weghorst'un yıllık ücretinden kurtulmak isteyen Burnley'e herhangi bir bedel ödemeyecek. Romain Saïss de sağlık kontrolünden geçti. Beşiktaş, Faslı oyuncu Romain Saïss ile transfer görüşmelerine başlandığını kamuoyu aydınlatma platformuna bildirmişti. Bugün de Saïss sağlık kontrolünden geçerek imzayı atacak. İşte Rıdvan Yılmaz'ın da bonus maddeleri. Beşiktaş'ın Frankfurt'a gönderdiği Rıdvan Yılmaz konusunda rakamlar ortaya çıkmaya başladı. Fırat Günayır'ın verdiği bilgilere göre Rıdvan Yılmaz 3 milyon 750 bin euro bedelle Frankfurt'a transfer oldu. Genç sol bek 10 maç oynarsa 300 bin euro, 20 maç oynarsa 600 bin euro, 30 maç oynarsa 900 bin euro bonus kazanılacak. Bununla beraber Avrupa Kupalarına katılım, Almanya Bundesliga derecesi ve Almanya Kupası başarısı gibi bonus maddelerinde bulunduğu ifade edildi. Ersin'e de 10 milyon euro. Salzburg'un Kartal'ın genç eldiveni Ersin Destanoğlu için transfer teklifinde bulunulduğu bildirildi. Avrupa basında yer alan habere göre Salzburg'un Ersin için Beşiktaş'a 10 milyon euro teklif ettiği söyleniyor. Haberde 21 yaşındaki file bekçisinin 2 sezondur Beşiktaş'ın as kalecisi olduğu hatırlatılırken Ersin'in Şampiyonlar Ligi tecrübesi olduğu da aktarıldı. Genç kalecinin gelecek yaz siyah beyaz takımla sözleşmesi bitecek. İtalyanlar da duyurdu. Ekuban. Beşiktaş'ın gündeminde olduğu iddia Ekuban için Sky Sports İtalya yarışın devam ettiğini öne sürdü. Oyuncuya İtalyan ekibi Spezia'nın da talip olduğu ifade edilirken Beşiktaş'ın yanı sıra Fenerbahçe'nin de bu futbolcuyu istediği vurgulandı. 28 yaşındaki Ganalı golcü geçen sezon Serie A'da 29 maçta 2 gol atarken bununla beraber 2 de asist yapmıştı. Güçlü fiziğiyle dikkat çeken Ekuban, Valerien Ismael'in oyun sistemine uyarken Gana milli takımı ile de 13 maça çıkıp 3 gol attı.
Beşiktaş'a önerildi, yönetim istemedi. Beşiktaş kadrosuna takviye yapmak için girişimlerine devam ediyor. Menajerler ise siyah beyazlı ekibe oyuncu öneriyor. Bu isimlerden biri de Keita Balde. Sezon başında Cagliari ile 3 yıllık sözleşme imzalayan Senegalli oyuncu takımının küme düşmesiyle boşa çıktı. Keita Balde 30 Haziran'dan itibaren serbest oyuncu statüsü kazanacak ve bonservissiz olarak istediği takıma transfer olabilecek. Yıldız oyuncu menajeri tarafından Beşiktaş'a önerildi ancak siyah beyazlı kulüp bu teklifi geri çevirdi. Cagliari formasıyla bu sezon İtalya Serie A'da 26 maça çıkan Balde 3 kez fileleri sarsıp bir de gol pası verdi. Senegalli futbolcu bu karşılaşmalarda 1222 dakika sahada kaldı. Hücum bölgesinde kanatlarda ve merkezde görev yapan Keita Balde, Lazio, Monaco, Inter ve Sampdoria formaları giymişti. River'dan Beşiktaş'a transfer. İddiaya göre siyah beyazlar River Plate ekibinde oynayan Thiago Borbas'ı gündemine aldı. El Salvador gazetesi 20 yaşındaki golcü futbolcu için Hollanda temsilcisi Feyenoord ile Beşiktaş'ın devrede olduğunu yazdı. 1.86 boyundaki futbolcu için Feyenoord'un 1 milyon euro teklif yaptığı, River Plate'in ise Beşiktaş'tan gelecek daha yüksek resmi bir teklifi beklediği ifade edildi. Öte yandan menajerler vasıtasıyla Beşiktaş'ın 1,5 milyon euro önerdiği teklifin resmileşmesinin ardından oyuncuya siyah beyazlarla görüşme izni verileceği belirtiliyor. Borbas, Arjantin ekibi River Plate'in formasını 72 kez giydi ve 14 gol 12 asistlik katkı sağladı. Borbas sağ ayağını iyi kullanıyor. Futbolcu santrafor dışında sağ kanatta da oynayabiliyor. Güncel piyasa değeri 1.3 milyon euro.